Merhaba. Bugün verimlilik ve kalite kontrolü konularında size yenilikçi yaklaşımlar sunacağımız bir yolculuğa çıkıyoruz. İlk olarak verimliliği artırmak için klasik yöntemlerin ötesine geçelim. Makineleri optimize etmek ve süreçleri hızlandırmak yerine işçilerinizin katılımını teşvik edin. Onların fikirlerine ve önerilerine değer verin. Bir sonraki adımımızda kalite kontrolüne odaklanalım. Geleneksel kalite kontrol yöntemlerinin yanı sıra, öncülük eden bir yaklaşım olan öngörücü kalite kontrolü keşfedin. Bu yaklaşım, hataları önceden belirleyerek üretimdeki kaliteyi artırabilir. Bununla birlikte, kalite sadece ürünlerde değil, aynı zamanda işçilerinizin performansında da yatmaktadır. Eğitim ve motivasyonla işçilerinizin kaliteye olan bağlılığını artırın. Böylece kaliteniz sadece ürünlerinizde değil, aynı zamanda iş süreçlerinizde de yükselir. Son olarak, teknolojinin gücünden yararlanarak kalite kontrol süreçlerinizi iyileştirin. YapayZeka destekli kalite kontrol sistemleriyle hataları daha hızlı ve etkili bir şekilde tespit edebilirsiniz. Artık verimlilik ve kalite kontrolünde sıradanın ötesine geçme zamanı geldi. İşçilerinizin katılımını teşvik edin, öngörücü kalite kontrolü keşfedin ve teknolojiyi kullanarak iş süreçlerinizi iyileştirin. Başarı sizin için bir adım daha yakın.